Evet, e, öncelikle teşekkür ederiz. E, güzel bir seri yakaladık. E, ilk iki hafta dediğimiz gibi uyum süreci, işte e, geç gelen arkadaşlarımız oldu. Bu uyum sürecinde iyi atlattığımızı düşünüyorum. Son iki haftada da hem keyif veren hem de biz de keyif alıyoruz sahada. Hem de dışarıya da taraftarlarımıza keyif verdiğimizi düşünüyorum. E, güzel bir uyum yakaladık. Güzel bir ortamımız var. E, güzel bir seri de yakaladık. Şimdi önümüzde avantaj var. İki tane maçımızı içeride oynayacağız. Bunun bilincinde çıktık zaten maçlara. E, her maçın zorluğu var. Her maçın kendine göre zorlukları var. Bu maçta zor olacak çünkü karşımızda da e, organize olan bir ekip var. Sistemli bir takım var. E, ona da iyi çalışıyoruz. E, dediğim gibi her maçın hikayesi farklı. Bu maçın da farklı bir hikayesi olacak. E, umuyorum ki stada dolacak bugün, bu hafta. E, taraftarlarımız da gelecek. E, onunla birlikte tekrar serimize devam ettirmek istiyoruz bu haftada. Dediğim gibi her maçın hikayesi farklı, her maçın zorlukları var. Ee, dediğiniz gibi bu, bu e, karşımızdaki ekip de iyi bir ekip. E, kontra atağı iyi oynayan ekip. Rahat bir ekip, sistemli bir ekip. Biz de ona göre çalışıyoruz. Analizlerimizi ona göre yaptık. Ona göre konsantre oluyoruz. Her maç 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 düşünüyoruz. Bu maçta zor geçecek ama biz bu, bu zorluğun üstesinden geleceğimizi düşünüyoruz. Şimdi Kocaelispor büyük bir camia. Camia takımı. Taraftarı olan bir camia. Ya benim zaten buraya gelmemde en büyük etkenlerden bir tanesi bu. Ee, bu beklentiler tabii ki de bizde sorumluluk e, olarak geri dönüyor. Ee, biz de ona göre çalışıyoruz takım arkadaşlarımla beraber. Ee, şimdi şu an iyi bir seri yakaladık. Dediğiniz gibi ligin daha başı. Ee, yani zorlanacağımız dönemler de olacak, iyi gittiğimiz dönemler de olacak. Bizim beklentimiz şu an iyi gidiyoruz. Tara- e, taraftarlar ve camia arkamızda ama tökezlediğimiz zaman da bizim arka, arkamızda olmalarını bekliyoruz. Çünkü lig uzun bir maraton. Önemli olan e, sezon sonunda şampiyonluk. Buraya gelmemde en büyük etkenlerden bir tanesi buranın camia takımı olması, e, taraftar olması. E, çünkü son iki senedir değerli kulüplerde oynadım ama Kasımpaşa, Eyüp gibi işte normal semt takımları, camia olmayan takımlarda oynadım. E, en büyük etkenlerden bir tanesi buydu benim için. E, dediğim gibi iyi bir hava yakaladık. Sezon e, biraz transferler geç geldi ama gerçekten çok e, karakterli, kaliteli arkadaşlarımız geldi. E, iyi bir uyum içerisindeyiz, iyi bir arkadaşlığımız var. E, teknik ekibimizle beraber uyum içerisinde çok iyi çalışıyoruz. E, dediğim gibi şu an iyi bir seri yakaladık ama önemli olan bu lig uzun maraton. Kötü dönemler de olacak. Önemli olan buradan ayağa kalkmak. Ben e, takımın bu kaliteye ve tecrübeye sahip olduğunu düşünüyorum. Camiamız da bizim, bizim arkamızda her zaman dururlarsa sezon sonunda biz ipi göğüsleyeceğimizi düşünüyorum.